Aşığın gönlü her an bahar bahçesi gibidir. Her an tazedir. Aşığın gönlüne gelen de her an tazedir. Her an tazedir. O yeniden, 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 yeniden aşk kokar. O her an gönlü tazedir. Bir kadın düşünün, bir erkeğe aşıksa o hep taptaze bahar bahçesi gibidir. Bir erkek düşünün, bir kadına aşıksa o, o her an taptaze bahar kokuları sürülmüş bir nazlı ceylan gibidir. Her aşık yeniden kokulanmıştır. Sebep? Çünkü o her an aşıklığını yeni bir perdede yaşar. Onda eski bir söz yoktur. O başkasının sözünü kullanmaz. Başkasının sözünü kullanmak bayatlıktır. Başkasının şiirini okumak bayatlıktır. Başkasının duygusunu okumak bayatlıktır. Bayatlık, daha ilerisi bayağılıktır. O yüzden Hazreti Mevlana der, dünden kalma bize konuşma. Ya yeni bir şeyler söyle. Bize yeni bir şeyler söyle. Bir başkasının şiirini yazma, kendin şiir yaz. Bir başkasının şiirini okuma, kendin ol, kendin oku. Kendin diline söyle. Herkesin söylediği şeyle söyleyeceksen sen de herkes gibisin. Sen aşıksan otur sen Yunus ol. Sen aşıksan otur sen Hazreti Mevlana ol. Otur sen bugünün Mevlana'sı ol. Bugünün Yunus, Yunus'u ol. Bugünün Mecnun'u ol. Bugünün Leyla'sı ol. Bugünün Kerem'i ol. Bugünün Aslı'sı ol. Bugünün Züleyha'sı ol sen. Sen bugünün Yusuf'u ol. Bugünün Yusuf'u ol. Dünün değil. O zaman aşık her an yıkan, temizleyen ve her, her an taptaze kokandır. Her an.